Merhaba arkadaşlar, bugün pet takası yapacağız. Hatta yorumlar önceki
Önceki video değil.
videodan bir önceki videoda da pet takası yapar mısınız demiş biri ve şu anda yapacağız.
Önceki video değil. Ha, evet. Önceki videodan bir önceki.
PKX'de girdi abim, biz de girdik.
Evet.
Ve yanında Anıl abim var, söylemeyi unutmuşum.
Bugün göz kapalı pet takası yapacağız arkadaşlar, söz verdiğimiz gibi.
Evet.
Ve yani ben kendi hesabımdan yapacağım. Demiralp kendi hesabından yapacak. Demiralp şimdiden söyleyeyim, gözünü açmak yok.
Tamam.
Bu arada gerçekten yapacağız. Gerçekten gözümüzü kapatacağız arkadaşlar.
Evet. Ben o hayvanlarımın nerede olduğunu anlamam lazım ya. Öyle bir sıkıntı da var.
Yok, bakmak yok Demiralp nerede olduklarını.
Biliyorum. Biliyorum.
Bakmak yasak.
Ama inşallah hatırlamıştım.
Allah, şu oyunun sesini bir kısayım ya. Seninki kısık değil mi Demiralp? İyice kıs yine de bir bak. Açıktır kesin.
Kısıkmış.
Ha tamam. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz geç açılıyor da.
Evet. Hatta beklememize gerek bile olmayabilir. Aa, zaten açılmak üzere. Gerek kalmadı.
Ah, seninki açıldı.
Evet, açıldı.
Ben önce basmıştım.
Hemen arkadaşlara girelim. Burada yazacak. İşte önceki videomuzda Ayşe oyundaydı. Hatta videonun ismini de Ayşe ile PKX'de oynuyoruz koyduk.
Evet. Arkadaşlar normalde <laughs>
Aa, Ayşe'nin diğer hesabı da oyuna girmiş bu sefer. Diğer Ayşe hesabı da 10 gün önce oyundaymış.
Ayşe'nin kaç hesabı var?
1, 2, 3, 3, 3 tane hesabı varmış arkadaşlar.
Hadi açıldı. Yuh.
Sen offline'sın değil mi? Sen offline'sın.
Evet de çok donuyor lan, ne oluyor?
Evet arkadaşlar, Anne abimki donuyor.
Arkadaşlar yani çok uzun zamandır girmiyorum. O yüzden mi acaba? Davet etmediğim davet edeyim ya.
Da bence de. Çünkü seninki bence hızlı açılmıyordur.
Evet, hiç hızlı açılmıyor.
Kabul ettik. Işınlanıyorum.
Arkadaşlar ben zar zor hareket ediyorum oyunda ya.
Evet. Aa, doğdum.
Ha, gel.
Ama daha hareket edemiyorum çünkü açılmadı. Evet şimdi.
Ben sana göndereyim dur.
Tamam. Gönder bakalım.
Sadık dost takas.
Kabul ettik.
Şimdi gözümüzü kapattık arkadaşlar.
Dur şu şeye basayım.
Evet. Şimdi ben bir tane seçiyorum. Bakmak yok Demiralp, ben de bakmıyorum.
Tamam.
Ben bir tane seçtim.
Ben de.
Oo, aç aç. Bir aç. <laughs> Oo.
Ya arkadaşlar ya çok kötü oldu.
Neyse direkt kabul etmeyek. Şimdi ikincisini de. Kapat gözünü. Dur ben daha basmadım. Heh, kapattım.
Dur açıldı mı? Açıldı mı? Az baksana. Benimki.
Evet açılmış seninki. Çok azıcık aradan baktım. Ana benimki açılmamış, bekle. Ben basayım. Heh, açıldı. Şimdi gözüm kapalı şu anda.
Ne oldu? Aa, daha seçmemişim. Seçtim seçtim.
Gözün kapalı mı?
Evet.
Ben bir tane seçtim.
Aa, hala mı seçmedim? Seçmişim.
Ana ben iki tane.
Ya güvercinim gitti. Yes! Yes!
Hayır! Hayır!
Yes! Yes!
Bir de ben iki tane seçmişim. Birini çıkartıyorum. Yani bunu çıkart.
Yes! Ya ama ya.
Neyse bir sonrakinde de belki daha güzel bir pet seçerim. Şimdi diğeri. Aa açıldı.
Ben basmışım.
Seninki de açıldı. Demiralp bakıyorsun. Ya Demiralp bakıyor.
Hayır gözüm kapalı bak.
Bakayım. Tamam. Benimki de kapalı şu an.
Açıldı mı acaba?
Ben elimle kapatmayacağım. Gerçekten kapalı zaten benim gözüm.
Anla bir bitince benimkine bak tıklamış mıyım?
Ben tıkladım. Açıyorum ben.
Şimdi benimki açılmış mı bir baksana.
Açılmış mı derken?
Yani tıklamış mıyım bir tane hayvan?
Yok tıklamamışsın.
Şimdi bastım oldu mu?
Yok hala olmadı. Yap açma gözünü. Ben açtım gözümü.
Seçtim.
O olmuyor Demiralp.
Ha.
O şu anda şeydeymiş, spordaymış o hayvan. Yine seçemedin.
Şimdi
Heh tamam seçtin. Hayır!
Allah yes.
Ya olamaz. Da bu nasıl oldu? Neyse. Demiralp niye?
Ana herhalde süresi doldu.
Evet süre doldu. Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar süre doldu, bir daha yapacağız. En son ilk ben sana şu şeyi vermiştim.
Hangisini?
Neydi onun adı?
Ben sana bir tane fil vermiştim.
Hayalet at vermiştim.
Ben sana bir tane fil vermiştim.
Sonra güvercin vermiştim.
Sahur vermiştim.
Sonra da şu kahverengi kediden vermiştim.
Tamam. Şimdi bunları bir kabul edelim ilk önce onayla.
Onayla.
Ay arkadaşlar gitti güzelim pet. Kabul etmeye basmak istemiyorum.
Bas.
Hayır ya. Arkadaşlar gitti benim güzelim pet.
O peti alıyorum. Ay avatara girdim yanlışlıkla. Hemen çık şuradan.
Değil mi? En son bakacağız zaten. Dur dur. Donuyor bir de.
Tamam, en son bakarız. Bir daha yapalım. Kabul et.
Birer birer yapak. Şimdi
Ana benimkini he girdi.
bas. Gözünü kapattın mı?
Kapattım. Basmış mıyım?
Bekle, ben daha seçmedim. Ben bir tane seçtim.
Basmış mıyım o zaman?
Yok, basmamışsın. Bastın. Aç. Yes. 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 Yes.
Bana verdiğin hayvanı yeniden gönderiyorum ya.
Yes. Yes, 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 yes. İşte bu be. İşte bu. Onayla, onayla. Lan niye? Değil mi? Böyle bir şey yok.
Tamam.
Arkadaşlar Demiralp hile yapıyorum. Lan. Lan ne oluyor? Hay.
Arkadaşlar.
Bir daha gönder.
Ana sen gönder. Bekliyor diyor hala. Sen gönder.
Şimdi arkadaşlar yapıyoruz. Gözünü kapat bastıktan sonra.
Tamam. Bastım.
Ben daha basmadım.
Basılmış mı peki? Bitince bak bir.
Aa bir dakika biz şey, aa pardon. Demek gözünü aç aç. En son seçtiklerimizi seçeceğiz. Bas buna. Seç. Seç şunu. Şunu seç. Seç şunu.
Aa!
Ben sana ne vermiştim?
Şu ne? Şu Özgür TV'den.
He evet. Ozgus TV'den.
Tamam. Güzel güzel hayvanım gitti. Ben şu hayvanımı satacağım ya.
Hangisini?
Ozgus TV.
Satma ya. Satma satma.
Aa bu kızıl pandaymış.
Evet.
Ama sendeyken kızıl... Ay Ozgus TV yazıyordu.
Gönderdim.
Arkadaşlar ya güzel.
Pet. Bu arada şu an pet satmak yok. Çünkü bakacağız en son. Kapattın mı gözünü?
Kapattım.
Bastım. Olmuş mu? Bitince yine bak.
Ben basmış mıyım? Ben basmışım. Sen basmamışsın. Ben bastım ama.
En aşağıdakine basmak istiyorum.
Yine basamadın. En aşağıdakine basmak istiyorsan getir parmağını. En aşağıdakine mi basacaksın?
Evet.
Getir. Tamam, oldu.
İyi.
Yani ikisi de yaygın.
İyi bence.
Aa, seninki nadir. Yine ben öndeyim bence. Ama ben hala üzülüyorum ya. Şeye üzülüyorum. Güzel pet gitti ya.
Benim de güzel petim gitti.
Senin üstüne binilebilen, artık senin üstüne binilen bir petin daha var.
Ama benimki...
Ama uçabiliyor. Uçabiliyordu seninki değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bu sonuncusu.
Evet.
Ben ay tablet bozuldu diye çok korktum. Kapanmış.
Neye bastım? Basmış mıyım?
Bir saniye, ben daha basmadım. Gözüm kapalı şu anda, göremiyorum. Ay ben yine kahverengi kediye basmışım ama bu sefer büyüğüne. Sen basmamışsın bu arada Demiralp.
Şu üçüncüye bassana. Üçüncüye basmak istiyorum.
1, 2, 3. Fil. Aç.
Ucuz atlattım. Yes, daha büyüğünü aldım.
Sen şanslısın. Sen şanslısın.
Daha büyüğünü aldım. Yes.
Şimdi
Şimdi ben şu petimi seçeceğim. Dur.
ben bu sefer en aşağıdaki şeyimi seçeceğim.
En aşağıdaki şu an benim.
Dur, ne yaptın? Sen pet yerine niye girdin?
Ana doğru.
Sen şimdi tekrar gönder bana.
Sadık dost.
Set, tamam. Şimdi ilk önce bas, sonra gözünü kapat.
Bastım.
Ben en aşağıdakini seçmek istiyorum ya.
Şunu seçtim.
En aşağıdaki ben bas.
Basmış mıyım?
Oo, yaşasın! Yaşasın! Yaşasın!
Ama bu da efsanevi.
Ana benimki yaygın. Yaygın.
Bu yaygın, bu efsanevi. Yes!
Ama bunun üstüne biniliyor. Bak.
Ama bunun da binilmiyor. Hoy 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 arkadaşlar. Artık bir tane kaldı.
Zaten daha oynamıyoruz. Arkadaşlar görüşürüz. Video burada bitmiştir.
Evet.
Bir sonraki videoda da hangi petleri topladığımıza bakarız.
Görüşürüz. Evet. Görüşürüz.